Merhabalar. Yepyeni Çiçeği Burnunda kanalıma Diyet Hakkında'ya hoş geldiniz. Ben diyetisyen Aybegüm Gülkokan. Bu kanalda sizlerle neler mi yapacağız? Sizlere sağlıklı beslenme tarifleri vereceğim. Ve bu tarifler aynı zamanda sizlere kilo verdirmeye yardımcı olacak. Söylediklerinizi duyar gibiyim. Evet, koronadan dolayı evdeyiz ve kilo alıyoruz. İşte bu tarifler tam size göre olacak. Ve bunlara ek olarak da sevgili eşim şu an kameranın arkasında. <laughs> Onunla birlikte çeşitli sohbetlerde bulunacağız. Yaptığım tarifleri kendisine deneteceğim. Hem de sizler de kameranın arkasından tadı nasıl olmuş, pratikliği nasıl tarzında sorularınızı yanıtlamış olacaksınız bizlerle birlikte. Maalesef ki hepimiz koronadan dolayı evlerdeyiz ve danışanlarımdan duyduğum en çok e, sıkıntılardan bir tanesi şu oluyor. Evdeyim, eşim evde, çocuklarım evde ve Aybegüm Hanım benden sürekli tatlı pasta istiyorlar. Ne yapacağım? Onlara yaparken ben yemezsem olur mu, olmaz mı? Bunları konuşuyoruz. Olur, siz yemek zorunda değilsiniz. <laughs> Yani e, evde kaldığımız için kilo alımı bazen normalleşebiliyor. Çünkü konuşulanlar gibi pasta yapılıyorsa, çikolatalar, tatlılar yapılıyorsa maalesef ki bu tür durumlar söz konusu olabiliyor. Ya da hareketsizlikten dolayı da kilo alabiliyoruz. E, alıştığımız bir fiziksel aktivite ve beslenme düzeni vardı normal hayatımızda ve ister istemez markete, çarşıya, pazara, işe giderken yürüyüp hareket ediyorduk. İşte bunları şu an yapamadığımız için otomatikman fiziksel aktivite düşüyor ve biz hiçbir şey, hiç zararlı bir şey yemesek de kilo alımı söz konusu olabiliyor. Ee, bunu çok yakından da tanıyorum. <laughs> Kameranın arkasında benim eşim de var şu an. Ee, kendisi de ne kadar almadığını da söylese birazcık bir göbek oluştu, birazcık bir kilo alımı oldu. Ee, inşallah bu yaptığım tarifleri ona da deneteceğim. Onun da kilo verimini göreceğiz gözlerimizde. Bu şekilde olacak. Ve evet, işte o an ilk videomuzun ilk tarifi geliyor. Videonun başlığında söylemem gerekirse üç günde üç kilo verdiren diyet. Karşınızda.
Evet, başlayalım. beş kaşık yoğurdumuzu ekliyoruz. E, yoğurt hem probiyotik hem de en önemli, en kaliteli protein kaynaklarından bir tanesi. Şimdi kaliteli protein <laughs> demişken Halil'e sormak istiyorum. Aşkım, senin en kaliteli proteinin ne?
Benim en kaliteli proteinim et.
<laughs> Aynen, kırmızı et. <laughs> Şöyle bir üç dört gün yemezsen tansiyonun düşüyor. <laughs>
Yani kırk sekiz saatten sonra başım dönmeye başlıyor et yemeyince.
Ben de <laughs> ben şimdi üç gündür falan et yapmıyorum. Biraz daha sağlıklı beslenelim diye sebze ağırlıklı tüketiyorum. Bugün öğlen artık canına tak etti ve bana diyor ki et yapalım. Akşam et yiyeyim yoksa ben <laughs> bayılacağım. Üstüne yarım rendelediğim kerevizimi ekliyorum. Ve beş kaşık, unutmayın beş kaşık haşlanmış yeşil mercimeğimizi de ekliyoruz. Kırmızı yarım kapya biberimizi de ekliyorum. Ve çok az, çok az tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş karıştıracağım böyle. <laughs> Bir görün. Rengi de çok güzel oluyor. Zaten kerevizin kokusunu bilmiyorum. Seviyor musunuz ama ben çok seviyorum. İnanılmaz güzel de bir kereviz kokusu oluyor. Evet, şöyle karıştırıyorum. Aldım tarifimizi, gördüğünüz gibi rengi bu şekilde olmakta. Şimdi şöyle küçük notlar vermek istiyorum. Akşam yemeğinde sadece bunu tüketeceğiz. Sadece bunu tüketiyoruz. Akşam öğünlerinde üç gün boyunca. Peki üç gün sabah öğle ne tüketeceğim? Ara öğünde ne tüketeceğim diye sorarsanız e, hemen anlatıyorum. Sabah üç günün sabahında bir iki gün yumurta tüketebilirsiniz. Haşlanmış yumurta ya da yağsız tavada yapılmış dereotlu omlet şeklinde tüketebilirsiniz. Diğer geriye kalan bir günde ise yoğurt ve istediğiniz bir meyve ve yulaf, iki kaşık yulafı karıştırıp tüketebilirsiniz. Sabah öğünümüzü geçtik. Geldik öğle öğünümüze. Öğle öğünümüzde bir öğün dört tane köfte ızgara kendi yağıyla pişecek ya da iki tane e, but şeklinde bir tavuk olabilir, baget şeklinde tavuk olabilir. Yani sizden istediğim üç günün bir günü et tüketmeniz olacak. Diğer iki günde ne yapacağız? Sebze yemekleri. Haşlanmış brokoli yapabilirsiniz, haşlanmış karnabahar yapabilirsiniz, zeytinyağlı sebze yemeği yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Diğer iki gün öğle yemeğinde de bunları tüketeceksiniz. Peki sabahla öğlen arasındaki ilk ara öğünümüzde ne yapacağız? Bir fincan bitki çayı. Bu kadar. Öğlenle akşam arasındaki ara öğünümüzde ne yapacağız? Bir fincan yine Türk kahvesi olabilir, filtre kahve olabilir ya da sütlü filtre kahve olabilir. Yanında on tane badem, çiğ badem tüketeceğiz ve akşam yemeğimizde de bu harika öğünümüzü tüketeceğiz. Şimdi evet, şimdi büyük an. <laughs> Halil'i çağıralım bakalım. Burada bir alkış efekti istiyorum. Hoş geldin.
Hoş geldin hayatım. Teşekkür ederim. Çok romantiksin bu arada. Gelin çiçeğimizle <laughs> gel ben yayına.
<laughs> Ne yapayım, elime geldi orada. <laughs> Elim hoş gelmiş dedi.
<laughs> Peki, peki iyi yapmışsın. Şimdi e, sana bu tarifi deneteceğim.
Evet.
Tarifin tadına göre bir sunumuna göre bir yorum yapacağız.
Aynen.
İstersen dene, bir bakalım tadına.
Deneyeyim.
Ben
Zaten tadını, tadını bildiğim bir tarif.
ben de bakacağım.
Çok güzel.
Kereviz kokusu geliyor değil mi buram buram?
Aynen, inanılmaz ferah bir tadı var.
Fazlasıyla geliyor.
Ve inanılmaz doyurucu.
Hı hı.
Ee, bir kere bunu daha önce yapmıştık, hatırlıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Öğleden sonra falandı.
Denemiştik daha önce biz yine.
O akşam yemek yiyemedim. Yani canım yemek yemek istemedi.
Evet.
Ama böyle hani miden kazınır ya, aç kalırsın. O hissiyat da yoktu.
Hı hı. Aynen öyle. Hatta annemlere gitmiştik yemeğe galiba.
Aynen, yemek mi yediniz geldiniz falan demişlerdi.
Evet, ay biz de yemedik demiştik halbuki ama e, yine de yiyememiştik. Tarif gerçekten e, çok tok tutacak bir tarif. Yani aklınızda şöyle bir soru işareti kalmasın. Az görünüyor malzemeler, acaba tok tutar mı diye. Çünkü içerisinde kaliteli protein olarak hem yoğurt var hem de yeşil mercimek var. Bu konuda kesinlikle soru işaretleriniz olmasın. Tarifi beğendin o zaman.
Aynen.
Peki, e, tat olarak bir ile beş arasında puan versem kaç verirsin? Eti düşünme ama eti düşünme, tamam.
Şimdi ne, neyle kıyasladığına bağlı. Yani şimdi bir ızgara etle mi kıyaslıyoruz? Yoksa e, böyle zeytinyağlı fasulyeyle mi?
<laughs> Ya sen iş bana şey olarak, tat olarak, yani şimdi eti düşünmeden tat olarak normal yediğin günlük bir yemek olarak bir puan.
Yani dört.
beş üzerinden dört veriyorsun.
Dört.
O gayet iyi. beş de ettir herhalde diye düşünüyorum.
Yani aynen pizza, et.
<laughs>
<laughs>
Peki o zaman e, şimdi bir şey daha soracağım sana. Pratiklik açısından, yani sen bir erkek olarak bunu yapabilir misin?
Çok kolay.
Çok rahat yaparsın değil mi?
Aynen.
Aynen öyle. Bence de gerçekten. Peki buna bir ile beş arasında kaç puan verirsin?
Yapım aşaması kolaylık yönünden beş.
beş.
Evet.
Bence de beş. Ee, ve sunum açısından da senden bir puan istiyorum. Bu da bizim puanlamamız olsun.
Ya şimdi burada hanımcılık ön plana çıkacak galiba.
<laughs>
Senin sunumların her zaman beş numara.
beş, teşekkür ederim.
Yani.
<laughs> Teşekkür ederim. Bundan da beşi aldığıma göre gönül rahatlığıyla sizler de tüketebilirsiniz. Ee, bu arada videomuzun tekrar başlığını söylemek istiyorum. üç günde üç kilo verdiren diyet. Ee, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli olacak. Tadını e, yorumlayabilirsiniz ya da videoyu yorumlayabilirsiniz. Burada mı olacaktı?
Aynen, beğen butonumuz ve takip et butonumuz orada olacak.
<laughs> Tamam. Yalnız şunu da söylemeyi unutmayalım. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.